Merhaba çocuklar. Dürüstlük bir süper güç olsaydı, Ali kendi süper gücünü keşfetti. Nasıl mı? Bakalım. Güneşli bir günde Ali bahçede oynuyormuş. Birden eyvah! Annesinin en sevdiği saksıyı devirmiş ve saksı kırılmış. Ali çok korkmuş, ne yapacağını bilememiş. Gerçeği saklamayı ve hiçbir şey olmamış gibi davranmayı düşünmüş. Ama annesi kırık saksıyı görünce bunu kim yaptı diye sormuş. Ali derin bir nefes almış, cesaretini toplamış ve "Anne, ben yaptım. Çok üzgünüm, kazaydı." demiş. Annesi gülümsemiş ve Ali'ye sıkıca sarılmış. "Dürüst olduğun için teşekkür ederim Ali. Hata yapmak insana mahsustur ama dürüst olmak seni güçlü yapar" demiş. Çocuklar, unutmayın, doğruyu söylemek çok önemli. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.